These are indeed conditions for the beautiful game.
Ya Allah bismillah.
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in
O ne?
Bak bakayım Bahattin bu, bu taktik nasıl hoşuna gidecek mi?
the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Bu bayağı bir can yakan bir taktik ya biraz.
Shirt sleeve order, very much the dress code. One glance and you know where we are.
Oraya değildi ama neyse sen bilirsin yine de.
It is one of the most recognizable arenas for the beautiful game in the world.
Koş koş doldur hemen.
And boy, does it add to the occasion. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Jim, you've played in games of this nature.
Çok güzel abi, çok güzel. Kimdi o sarı kafa?
Who can make the difference?
Yine o şey yeni çocuk ya.
Yeah, Jorginho has a hit!
Baumgartner mıdır ne halttır.
Goal!
It's hardly a surprise, is it?
Gördünüz değil mi? Bak ofansla def yani defansla atak bölgesi ne kadar birbiriyle bağlantılı.
That's what we're here for. A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Kontratağa çıkarken bizim ort-, ofansif bir sus abi.
Yet, yet another example.
Ofansif orta sahamızın yaptığı hata bize neye mal oldu?
That's wonderfully done. Crisp hit, true finish.
Neyse abi Allah'a emanet, geç oldu, bana müsaade.
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
Allah'a emanet kardeşim, kendine iyi bak.
He made it look like he does it every day.
Well, that has certainly made things interesting.
Şimdi bek, bekle ki toparlayasın.
And needed a better pass there. Cristiano Ronaldo had a shot.
Uf.
Kalede de nasıl bir yapışkansa herifin elinde tutkal mı vardır nedir?
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Cristiano Ronaldo is very sporting here to acknowledge the quality of the
Babası öğretmiş abi ya.
Vallahi öğretmiş, tuttuğuna yapışıyor yemin ediyorum.
save. A lovely little footballing moment.
Messi ne yapıyorsun kardeşim bir dur. Yol geçen hanımı burası. Camavinga koş.
Alexander Arnold. Put it on the right now. What's on?
Markajları ayarlamadık tabi.
Fired in. Too much on it and out of play.
Yalnız Bahattin'in gidişi çok acı oldu ya. Abi oyun yüklü değil zaten de kaldırmıyor. Neyse hadi iyi geceler <laughs> dedi gitti. Üzdün bizi be reis. Vardy vurur yemin ediyorum.
It could be in here.
Vur artık. Abi bir saat ayağından açarsan bu iş olmaz.
Oh, no, that's not the ball he wanted. Alexander Arnold.
Camavinga baskı istiyoruz.
Leicester are experts at this stylish possession-based game.
Zico da yani mübarek akıyor ya.
We're talking tiki-taka, a, a lot of short, crisp passing, and, and once the ball is lost, they quickly try to win it.
Messi'nin bir farklı versiyonu gibi.
Shapes to shoot! Not this time.
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
Çok atak yediğimizi fark ettim böyle.
Watford back again.
Demin bu, bu kadar değildi. Kontrollü gidiyorduk. Ama deminki de daha defansif bir şey yani.
Alexander Arnold
Taktik.
hoists it forward.
Resmen rahatladın sen şu anda ya bu taktikler.
Aynen abi.
Pressiz oynuyoruz. Aa!
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Dikkatim de dağıldı.
Aa.
Tamam.
And the ball is out of play.
Çıkartamıyoruz bir türlü.
Mbappe bir kafayı vuramadın ya.
Şimdi geliyor. Zico kardeşim bir sal be.
Alexander Arnold.
Vardy alırsın aslanım. Bu da O S çocuk.
Pirlo.
Hızlı ama hiçbir şey at, ne attığı top gidiyor.
Scholes.
Ne vurduğu şut gidiyor.
Pirlo.
Diyeceğim şutu geçen attı.
Vardy. And he's cut it out.
Ah be abicim. Camavinga uyuyor ha bugün.
Really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Camavinga'yı sağ alabilirim. Çok kötü durumlar, çok kötü.
He's one-on-one. Short shoots.
Açtım kaleciyi Allah'tan da.
Yeah, just thinking about the goalkeeper again, he really had to be at his best, didn't he?
Camavinga vallahi uyuyorum bugün ha.
Ben değiştirdim abi Camavinga'yı. Zico'yu al, şey aldım onun yerine. Pirlo'yu.
Oo.
He's pinged one through here. We've got five minutes till half-time. And here's Cristiano Ronaldo.
Uf, çok güzel aldı yalnız.
Vardy! That has certainly tested the keeper.
Aynen.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Well positioned to make that interception.
Bir dakika, Vardy yine mi sağda oynuyor ya?
Zico drives it forward.
Oo. Bir dakika, Ronaldo solda, Vardy sağdaydı sanki demin.
Abi bir anlık değişmiş olabiliyor ya.
Jorginho tries to get it forward quickly. Hit into the middle.
Ulan vur da.
Timely intervention.
Allah! Bu çocuk öldü lan maç bitmeden Baumgartner. İlk yarı bitmeden diyeyim.
And the first forty-five minutes are up. So there you have it, a close-fought half of football that full of moments, but ultimately produced just one goal.
Saçma. Şimdi taktik yapmamız gerekiyor. Yok ama sürekli Ronaldo sanki, bir dakika. Vardy hep sağda oynuyormuş gibi geldi. Bana bakacağız.
How is the game unfolding?
Yo.
Not the most convincing of displays.
Tek forvet gibi oynuyor.
They can certainly do much better than this.
Bu çocuk bitti ya Baumgartner.
They'll want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes.
Şimdi Camavinga ile durumlar bir Jorginho orta sahadan gelen geçiyor sevgili kardeşim. Bir kere seni bir Allah'a emanet diyeceğiz. Kusura bakmazsan. Delani gelsin. Ee, Camavinga ile Rodri'nin yerini de değiştirebiliriz. Şuraya Baumgartner'ın yerine bak şimdi kimi alacağım ya. Şok içerisinde kalacak herkes buradaki.
Beckham mı alacaksın abi yoksa?
Hayır. Burak Yılmaz'ı da almayacağım. Bu çocuğu alacağım.
Kötü bir taktikle gidiyorum şu anda ama
Witsel. Abi o orada oynamaz ya.
bakacağız.
And that's the start of another forty-five minutes.
Benim tecrübelerim var. <clears throat>
Watford changed their lineup for the second half. A reaction, no doubt, to the half-time score. Good challenge, he just stood firm.
Koş yavrum, adamın üstüne üstüne yaldır yaldır koş bakalım ne olacak. Aa, kimdi o? Rodri. Rodri sen de düştün gözümden.
Zico. Mbappe! Well, they can break here. Dinks one in. Nice little flick.
Adamlar yok ettiler Remi'yi.
Vardy is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Ah, helal lan sana.
And that has put paid to that.
Ver kral.
Well, that's a foul.
Gol mü?
The decision of the referee.
Fol fol. Yürü, hiç yürüyemedim. Hiçbir şey basamadım.
Of.
Şimdi bak bunu şuradan da yapabildiğimizi düşün, biliyorum ben. Şuradan oyuncu ayarlarından kısa frikikçi. En iyi kimmiş? Ronaldo'ymuş. Aa, Alex Grimaldo seksen sekizmiş. Kim atıyor peki? Bir tane frikik golü kazansak var ya, mükemmel olur ya. Hani Grimaldo gelecek mi bakayım? Geldi.
And
Of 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 of.
Of.
they have grabbed
<laughs>
Bu şans ya.
themselves an equaliser.
Bu şans ya.
Böyle bir şey yok. Of.
That's no fluke. It's what he
Abi ben
Böyle
was made for.
bıraktım ya.
abi hayatımın golünü attım yemin ediyorum.
Well, he took a contest, and you either have it or you don't.
Bu ne böyle?
His
Bu nasıl bir gol
Of
anticipation is on
ya?
of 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 deliriyor.
another level to everyone else's. Superb.
Ama bu of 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 ya Rabbi.
O nasıl gol ya?
Bu Semih'in günahı neydi de bu golü yedi. Hem de Schmeichel kalesindeyken. Bakar mısın bak. Löps. <clears throat>
O topu o nasıl vuruyor ya?
Of be.
That has added a whole new dimension to the game.
Vardy bittim. Şu an birinci adamımsın Vardy.
Yeah, for me, both sides look
Dağıldı dağıldılar.
Anda çok pis moralim bozuldu ya.
strong and well matched.
Dağıldılar dağıldılar arkadaşlar.
You need to be a good player to be out there right now.
Bak şimdi pasa bak. Hoppa hadi bak. Rodri alırsın.
Breaks on here.
Oğlum ne yaptınız siz?
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Rövaşata nedir? Psikopat mısınız? Adamı kalpten mi götüreceksiniz?
Questions were asked.
Aa, Samo'nun hallere, şekillere gel.
He's given the answers.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
Bilerek geçmiyorum önüne arkadaşlar. Kademede boşalmasın diye. Oo, Delani.
Cristiano Ronaldo.
Ya.
Aa Vardy ne yapıyorsun sen bu?
It could be in here. Big chance! What a goal!
Ah be, adamın üstüne kadar yürüdük be.
Kasper Schmeichel did well to avert it.
Ulan neydi o öyle?
Vardy bugün çok şanslı ya.
It's a contest to keep an eye on.
Bence de çok şanslı. Yetenek sıfır oysa ki.
Oh, good interception.
<laughs>
Yok yetenekli de yani. Bu kadar olduğunu
Abi.
Actually not getting too tight, which is
bilmiyordum.
Bal damlıyor diyorsun he?
interesting. No. It's probably
Evet.
Paslara gel bak.
cautionary. Uh, don't dive in, try to pinch it or, or intercept so nobody can get in behind.
Ah be Witsel. Yani beklediğimi vermem. Bir kişi eksik oynuyoruz ama olsun. Çok iyi.
Ah.
Delaney
Bırakmayın. Hiç dağıtmayın kendinizi. Koştu aslanım. At oraya.
brushed off the ball there.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ayakta duramıyorsun lan Witsel.
But it's Zico. Uh, let down by a lack of accuracy.
Tamam. Aa, attığı da gitmiyor. Allah kahretmesin.
Zico.
Herif futbol oynamayı unuttu. Gel abi sakin.
Skriniar.
Sakin baba. Hiç panik yok. Sağ Mauro'sun sen. Sen neler atlattın bunlar bilmez.
And it's played forward. Gets a good foot in there.
Hocam Ronaldo vuruyor. Uf.
Forward it goes.
Yanlış.
Davies plays it forward.
Çok gereksiz hareketler yaptık.
Mbappe.
Tehlikeli geliyorlar.
Now it's Cruyff. Oh, well played.
Ama biz de bir o kadar tehlikeliyiz.
He needed to get that right.
Görüyor musun bak. Daha şu sahaya yayılmalara bak. Bahattin görseydi keşke bunları. Bak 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 bak. Şekillere şüküllere bak bak.
Chance to get it forward quickly. And it's Cristiano Ronaldo. It's Cristiano Ronaldo!
Allahu Ekber.
And no, he couldn't find the finish.
Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have put them ahead.
Rodri, Rodri beklediğim şey performansı veremiyor yalnız ya bugün.
Hits one!
Ay.
Çok güzel arkadaşlar. Harikasınız.
Look, this can still go either way.
Camavinga da veremiyor.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Abi ama Camavinga daha demin gol kurtardı ya. Vurdurmadı benim forvete.
Biraz oyna bakayım nasıl oynayacağım.
Rodri. Great strength, too strong for his opponent.
Kötü. Vaziyet kötü.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Çok iyi. Witsel da iyi pozisyon alıyor da bu, bu yani bu şeyde pas falan bu konularda zorlandı.
This game could yet yield a winner.
Oo, Samoro koşamıyor ya.
He's got away. Chance to cross here. Well read, he sorted that out.
Ah be abicim, ah be abicim.
Back into the middle.
Böyle mi atıyorsun gerçekten?
Mbappe has a shot!
Yani bu golü yeseydik senin suçundu. Bu kimdi o herif?
Just off target.
A more than decent attempt, Peter.
Bu kim bu? kırk yedi Zoblin mi? Yapma gözünü seveyim ya. Biz de girelim bir. Bakalım kim ne alemde. Ulan ne gol attık ya herifi. Durduk durduk adamın.
Yaşayan kalmamış.
Adamın canını yaktık resmen ya. Camavinga ölmüş.
Şu anda çok fena üzüldüm abi ya.
Rodri.
Öyle gol yemek yakışmadı.
Vallahi yapacak bir şeyin de yok ki işte, ne yapacaksın? Sevgili kardeşim yani. Sen de haklısın da. Remzi, Remzi, Remzi ile Rodri.
Bu kadar değiştirebiliyor muymuşuz ya? Aa, Camavinga'yı ileri mi aldık? Dur bakayım kim var başka? Camavinga ölür orada ya. Zoblin'i alsak oyuncu değişikliğimiz yok. Neyse biraz böyle oynayacağız bakalım.
O senin hızın kaç ya? İyi seni alamadım ya.
Camavinga O O S'de şey ofansif orta sahada top kessin bana yeter. <laughs> Pas atmasına gerek yok.
We have got changes here from both sides, in fact.
Dakika seksen yedi. Ya bir gol atılacak ya da uzatmalara gidilecek.
Ramsey. Cut out in the nick
Çok güzel, çok güzel.
Lan o ne?
Paniklediler arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ball is over the line.
Aşırı derecede bir panik hasıl oldu rakip takımda. Allah!
Ya adamsın ya.
Ah be hoca, niye bitiriyorsun?
ninety minutes up, and we will be back for extra time.
Atak yapmışım ben.
Well, I don't think either manager can have any complaints, really.
Evet, şimdi bir oyuncu değişikliği hakkımız daha var.
They will be quite push for the winning goal, and it always lacked that spark.
Şimdi Camavinga dinlendi.
So a short respite for the players as they prepare themselves for another thirty minutes.
Ramsey var, Weasel var, Vardy var. Şimdi böyle bir şey yapsak arkadaşlar. Bak çılgınca hamlelerim de vardır benim. Kimse bilmez bunları. Tamam mı? Böyle bir şey yapmış olsak biz. Burayı da böyle değil de şöyle oynatmış olsak. Bence mükemmel olur biliyor musunuz? <clears throat> Vardy yerine belki daha oyuncu hakkı değişikliğimiz var mı gerçi sanmıyorum ama bakayım. Yok. Bitti. Tamam. Ben, biz yapabileceğimizin en iyisini bence yaptık arkadaşlar. Uzatmaları oynuyoruz. Heyecan dorukta. Ben, ben bu bir dakika bakayım. Bir dakika. Ben bu kameramı bence buradan alayım ya. Bir dakika. Şuraya falan alayım da bari. Ya da böyle de alabiliriz. Böyle daha güzel. Aynen. Tamam.
So our quest to find the winner continues.
Da.
Witsel. Cristiano Ronaldo. Hits one!
Aman yarabbi.
Oğlum.
He's done it!
Uzatmaların ilk dakikasında
They just do it! That was a given.
Çok kötü yedim ya.
tık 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 tiki taka mı diyorlardı?
It always was.
Is the
Hadi bak.
Evet.
obvious danger man here, and yet he's afforded way too much freedom.
Taka tiki yaptık biz de tersten. Ronaldo sağdan geliyor ama bizim Alex Grimaldo ona yap.
I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them.
Ay yerim seni. Hastasıyız dede. Ama o herif koşamayacak. O yüzden bu tarafa oynuyoruz.
Watford go to the lead.
Surprise, surprise.
Aa neler oluyor burada ya.
He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Çıldırmış adeta. E F Y Land F C Kulüp Futbol Club. Ansu Fati.
Davis.
Ay çıldırtıyorsunuz bizi ya çocuklar.
Nasıl geçmedi ya?
Played Back in. Vardy.
Baba ne yapıyorsunuz? Adamsın K D V ya.
Geldi geldi.
Scholes.
Hoppa.
Dashing forward at pace.
O nasıl bir koşu be.
Cruyff goes looking. He's left his man. Has a pop!
Of kale, helal sana.
Should have equalised.
Büyüksün kale.
Ah, that's a great response, though, and it's a statement declaring that they can't deal with this
Kim gelmiş? Z Bahattin gelmiş. Hoş geldin Z Bahattin. Pusucuların piri gelmiş. Samuraylarımızı mutlu etti. Hoş geldin. Sefalar getirdin sevgili dostum. Chat'e yazarsan
Ronaldo'nun da
tanışmak isterim.
And that's been levered clear. And here's Scott. And the shot!
Yok abiciğim. Yok. Uzatmalarda öne geçen E F Eren.
It stays intact just.
Bakalım bunu koruyabilecek mi?
That got a lot of instinct on it, you know, Peter, and he's visibly cross with himself.
Allah! Ansu Fati durdurabilene aşk olsun.
And he's shown him a clean pair of heels.
Ansu Fati gidiyor. Arkasından kayıyorlar.
Chance, big chance!
Aman Allah'ım!
It's
Schmeichel!
Hayır.
Hayır! Fauller oldu. Neler oldu? Kaleci ayağından tuttu Ansu Fati'yi.
Nice effort at the end of the first period of extra time.
Yerlerde sürükledi ama yine de gol yemedi.
Watford roaring back in quite some style.
<laughs> Orada bir şeyler oldu ama herif engelledi.
And that is the end now.
Neyse hadi bakayım. Yalnız Ansu Fati ne koşuyor ya harbiden.
It may well be a case that he's got most of the game.
Onun adı da öyle mi okunuyor bilmiyorum da ben öyle söylüyorum.
Fitness levels look good, and it's not any less competitive.
Doğru doğru.
Abi neydi öyle? Nasıl bir maç bu ya? Uf. Heyecan dorukta. Ve bir kızımın mama sandalyesi arkada.
And so the last chance to find a winner.
Ansu Fati. Aman Allah'ım bu çocuk neler yapıyor?
This really has been thrilling.
Gaza gelip basmasaydım. Hayır, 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 hayır.
Both sides going at it. And now for the final act.
Penaltılara kalmamalı bu maç. Hayır. Geliyorlar.
Davies has come steaming up for a massive leap.
Oluk oluk buram buram. Hayır. Ansu Fati. Aman Allah'ım. Gol zannettim.
And oh, he's got hero.
Rakip de Ansu Fati'yi almış.
Well, he did get himself into a good position there, certainly Peter.
Yemin ediyorum acayip heyecanlı ya. Kim bu ölmüş Vardy? Vardy.
Cuts it out.
Aa, kafasına çarptı Ronaldo'nun. Ben bu Ronaldo'yu niye burada oynatmıyormuşum ya?
De Bruyne. Now it's Cruyff.
Çok güzel be. Çok güzel be screen ya. Helal olsun be. Adamsın. Aa gitmedi top. Weasel ya beni üzüyorsun ya. Normalde böyle değildin sen. Ben seni çok memnundum senden.
It's a great gallop down the right-hand side.
Alex Grimaldo Ansu Fati'yi tutabilecek mi?
Great run this. He's covered quite a distance.
Sürekli donmasına rağmen.
Abi ne yap?
Well, that looks a foul. Yeah, referee's given it.
Oyun çok dondu ya.
He ya çok dondu. Hakikaten çok dondu. Bende de çok dondu. Oyun Gartic Phone'da kalmış. Dur o zaman. Vallahi bir dakika.
Got a chance from here, but not the kindest angle.
Bir durdursana. Adam <clears throat>
Tamam abi.
So who's he going to be aiming for here?
sevgili
Abi ben durduramıyorum şu an galiba.
sevgili Z Bahattin söylemese bizim moderatörlerin uyaracağı yok. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum sevgili dostum. Çok sağ ol.
Şunu öldü abi.
Bir rovaşota mı gelecekti? <laughs> O herif göğsüyle uzaklaştırdı.
And Helps available out wide. Davis does well there, alert.
Koşamıyor adamlar, çok iyi lan.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Oo. Oo. Sert oyunlar başladı. Rakip sertleşti.
It's De Bruyne.
Biz de sertleşelim.
Abi ben bu kadar mı sertleştim?
It's Cruyff.
Hakem devam ettirdi.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
Ansu Fati
It needs to be any time now, really.
Ya kaybedemem böyle ya.
ağlıyordu ve ve mükemmel bir zafer.
Ya
Harika bir rövaşata golü.
Added time is up, and there goes the whistle. Well, somehow they turned it round.
E F Y Land yine kazanan oluyor gördüğünüz gibi.
Every ounce of energy, emotional, physical, mental, is spent.
Poseidon F C her zamanki gibi kaybeden oluyor.
That is some win.
İstatistiklere baktığımız zaman topa sahip olmamız yüzde kırk sekiz.
Final thoughts, Jim? Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
Poseidon F C'nin yüzde elli iki. Atılan şut sekiz, yedisi kaleyi bulmuş. O da dokuz tane şut atmış, az buz değil.
For me, they were persistent and ruthless.
Maçın adamı Vardy attığı rövaşata golüyle bu YouTube'a gider.
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
Bu video, bu bölüm YouTube'a gider arkadaşlar. Gayet güzeldi bence. Tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz izleyenlere. Gayet heyecanlı bir maçtı. Tebrik ediyorum sevgili dostum bu arada.
ben de seni abi.
Gerçekten
Ama o rövaşata golü hiç olmadı ya.
yani takdire şayan. Çok güzeldi. Onun devamı, tekrarını falan filan bakabiliyorsak ona bir bakalım. Yani YouTube'da izleyecek olan arkadaşlar geri sarıp sarıp izleyebilirler istedikleri gibi. Mükemmel bir goldü çünkü. Teşekkür.